Kelime tamamlamaca.
Hadi bakalım. B.
Ben söylüyorum.
Söylesene o zaman, niye duruyor? B.
K. K.
Bok. Bok. Kelime bok. F.
Ç.
Faça. Faça. ikide iki. S.
P. Pırasa.
Ha, oldu.
Hı, tamam artık. Yüklendi.
Ha, geldi.
<laughs> Geldi.
F.
R.
Heh.
R.
Far.
Far.
Araba farı. Düt düt.
Normal far.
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 Tamam. Sen normal far mı diyorsun? Ben araba farı diyorum.
Olsun, bu da bir şey. Bir, iki, üç. Z.
A.
Zar.
Böyle kaldım.
Zar. Zarları attık. Beş beş.
D.
D. Ders.
Ne?
Ders. <laughs> D.
Derzi.
Ders, ders, ders çekiyoruz ya.
Ha, tamam.
Seans araları.
Hadi bakalım. Oldu bakalım. Gol.
Bir. Dur harf tutayım. Harf bulamıyorum. Tamam buldum.
O yirmi dokuz tane.
Bir, iki, üç.
E.
L.
El.
Heh, tamam.
G.
M.
Göm. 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 Gömcen.
G.
Kelime göm.
Üç.
F.
Ö. Öf. İşte.
Öf.
Öf.
Öf öf. Öf değil miydi ya?
Bence bu da bir öf de deniyor ya.
Öf ne ya?
Hani anne öf deme falan çarparım böyle bir tane.
Öf.
Heh, heh, öyle.
Ağzına vurdum bir tane.
Hani oradan gelsin artık.
E.
P. Per. Per.
Pense. Bildim. Pense.
Ama ben türettim o P, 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 P yaparken.
Pen, pen demeyeceğim o zaman. Pense. <laughs> M.
Üç. O. Omo.
O, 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 deterjan markası o kelime mi?
<laughs> O.
Marka o. Geçti.
Tamam omlet.
Evet. O kelime mi?
Sıra bende. Ay ben de omlet.
Kelime mi? Bir anlam var mı?
Kelime. Omlet yapıyoruz ya kocacığım.
Tamam, bir anlam var mı?
Omlet ya.
P.
E.
Perde.
Tamam. Yumuşak ye. He. Hadi bul.
Sen de bulsun.
Hadi bul.
<laughs> Ben bulacaksa sen de bul. Geç onu, geç, süre bitti. Ş.
R.
S.
Pırasa.
Yine parası.
Dedik. Başka bir şeyle.
Bir, iki, üç.
Tam başka.
Ö.
Y. Yok.
Yok ne ya?
<laughs> Yok. Yok var.
Yok ne, yok ne? Bana anlamı söylesene yökün. K.
Ü. Küpe.
Küpe oldu. Küpe güzel.
Oldu. Güzel. V.
I. I.
Vırıca. <laughs> V.
Yok artık.
Mahalle. <laughs>
Mahalle isminin ne işi var, bir kelime mi?
Ama Vırıca'nın anlamı var ki Vırıcı koymuşlar.
Var da biz bilmiyoruz öyle bir kelime. Hadi.
V, G.
Başka başka.
Yok bende.
Hadi bir daha. Bir, iki, Y.
Bir, iki, üç. Y.
Oha anasını satayım. Havadan hadi.
Y. Bir.
İki, üç.
Ne üç? Şey, tam buldum.
Bir. A.
G. Gaz.
Gaz. Aa, güzel. Kelimeler bitti.
Bitti. Yok kelime dağarcığımız bu kadar. Ay insanın aklına gelmiyor.
Aa, bitti. Harfler bitti. Kelimeler bitti.
Üç.
F.
S.
Fas.
Saf.
Aynı anda söyledik. Fas mı saf mı?
Olmaz. Saf. İkimiz de kazandık. Üç. İ.
B.
Bir.
Oldu.
Oldu.
Çok güzel oldu.
Oldu. Bir.
M.
Ne? <laughs>
Man. <laughs> Man. T. Man.
Nam dedik zaten.
Ha, o da olmadı.
Man dedik. Namert.
Bitti.
Namert. Yaz. Namert.
Oo, kaça geçti?
Ay, ama tek kelime tek kelime yapıyoruz ya. Salak salak böyle.
Cümle mi kuracağız? Aa, böyle iyi misin? Hadi bakalım.
Olmuyor öyle.
Üç.
P.
M.
Panorama.
O ne? Kelime mi o?
Kelime. Tamam.
Panorama diye bir kelime bana. Ne o panorama? Panorama ne ya? Bu ne, perde mi? Ne bu?
Tamam, Pandora.
Ya ikinci, ikinciyi söyle. Ben de sal panda manda onda monde. Olur mu öyle şey?
Ha panda.
O olmadı. Kaybettin işte ama olmadı.
<laughs> Tamam.
Ve.
K. V mi?
Ve.
Vak. Vako.
Vakka yok o marka.
Üf ya, marka da söylemiyor o zaman.
O ben de şarkı söylüyorsam vakka vakka vak. <laughs> Allah Allah öyle olur mu vakka? Vakko makko. Şarkı söylüyorsun çek. Marka yok baba ürün yerleştirme olmuştur.
Tamam, olmuştur herhalde. Büyük ihtimal, büyük ihtimal sen yendin. Şu an bilmiyoruz.
Büyük ihtimal ben yendim. Ben her zaman yenerim. Ben yendim.
Yani ikidir oyunları Kocam Bey alıyor.
Evet.
Biz yeniliyoruz.
Evet.
Olsun. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.